Kim ki Hazreti Ömer'i devreden çıkartırsa o kimse dinden refize, cemaatten refize olmuştur. Dinin aslını, özünü, itikadını, efendim, akaidini bozmuştur. Çünkü din, İslam bize bu büyüklerle geldi. Evet, küfürdedir, dinden çıkmıştır demiyoruz. Ehli kıbledir, tekfir etmiyoruz. Fakat bugün tevhid namına, İslam namına, Kur'an namına, selefi hareket bilmem ne fitneleri, bunlar da İslam'ın özünü, itikadını, akidesini kendi maneviyatsız, batınsız, bu batını ilmi billah tahsilsiz, zahir, hışk bir guru ilimle bozmaya ve bozuyorlar. Çünkü anlayışı kıt, ilimde rasih değil. Ezber ilme dayalı ilim, ilimden sayılmaz. Allah Teala enbiyasına ilmi gönlüne yazdı, imanı gönlüne yazdı. Bu ezelde takdir edilmiştir. Bir kimse sonradan enbiya, evliya olmaz. Gavs, kutup olmaz. Çalıştım da ben kutup oldum, evliya oldum diye böyle bir şey yoktur. O gavsluk, kutupluk tacı ezelde başına giydirilmiştir. Habibi Edibi'nin rahmeten lil alemin oluşu ezelde takdir edilmiştir. O Allah'ın Resulü 40 yaşına geldi. Bu imtihan alemi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem alemlere rahmet olduğunu ve enbiyanın sertacı, evliyanın rehberi, göz bebeği olduğunu bilmezdi. 40 yaşında vahiy ilahi kendisine nazil olunca o kadar pak, tahir bir yapı ki aman gayri bir şey bana gözükmüş, haktan gayri bir şey bana sureti haktan aldatmış olmasın korkusu. Titizliğe, temizliğe, berraklığa bak. İşte Evliyullah da böyledir. Çünkü onun varisleri, nübüvveti hariç. Aman ha, yok manevi bir hal yaşadım. Efendim, şöyle oldu, bir kapı açıldı, bir hal manevi bilmem zuhuratmış. Hemen bunlara itibar edilmez. Çünkü neden? Nefsin aldatması olabilir. Hemen bunlardan yola çıkaraktan Efendim kendine bir paye, kendine bir mana, bir makam biçilmez. Bunu cahiller ancak farklı anlayabilir. Çünkü onların da ilimde, maneviyatta nasipleri yoktur. Bir insanın nefsindedir münkirat, münkirat. Çünkü nefis alabildiğine hakkın karşısındadır. Ona karşı mugirdir. Bir kimsenin nefsindeki mugirat, münkirat, bu hastalık tabibi kulüp olan Habibi Edibi aleyhissalatü vesselama ve onun varisine ram olmadıkça, talip olmadıkça, ondan bu manayı talep etmedikçe o insandaki münkirat ve mugirat gitmez, izale olmaz, bu dertten kurtulmaz, kurtulamaz. Koskoca İmam Gazali Kaddise Sırrı müştehid-i kiramdı. İlmi zirveydi. Ancak bu işin sadece bu ilim malumat ile olmayacağını anladı. Devrinin yegane efendim fertlerindendi. Talipliler bir hayli çoktu. Bu işin ancak ilmi billahı tahsil etmiş bir mürşid-i kamil, bir arifi billah ile olabileceğini tam ve kesin kanaat getirdi. Ve bir arifi billaha efendim aradı, bir arayışa girdi. Manasının tahsilini yapması gerekiyordu. Ve o zaman işi anladı ki bu sadece malumat ile olacak şey değil, mutlaka buna batin, çünkü efendim Furkan-ı Kur'an efendim ancak neyle anlaşılır? Nefsini bilen Rabbini bilir. O kitabın canlısı olmuş, Furkan sahibi, marifetullah'a sahip, rızaya kavuşmuş bir kamil-i mükemmel ile olabilir. Sırrı Sübhan'a kavuşmuş, cemali didara kavuşmuş, dünyadayken razıyım hitab-ı ilahiyesine mazhar olmuş. Kur'an bugün hala o ayet ile tecelli ediyor. Kimi kullarına senin benim haberim olmaz, ey kulum senden razıyım hitab-ı ilahiyesi hale geliyor. Olmazsa güneş doğmaz.
İşte müçtehitler kendi mezhebindedir. Sahabenin her biri kendi mezhebindeydi. Ama nispeti büyük sahabelere sorardı. İşte bugün mezhepleri rafa kaldırmaya, sadece Kur'an mealiyle bu işleri daha da efendim ileri götürerekten, Allah'ın kelamı bize işte her şeyi söylüyor yetmez mi diyerekten dar ve kısa görüş ve akıllarına göre bu işi kendince efendim bir İslami bir suret giydirerekten meşrulaştırmaya çalışıyorlar. Şunu bilmek lazım ki bugün ehl-i sünnetin dışında müçtehid-i kiram olan dört mezhebimizin İmam-ı Azam, İmam-ı Şafii, efendim İmam-ı Malik, İmam-ı Hanbel rahmetullahi aleyhi ecmaîn, bu içtihatlara uymakla bizler mukallitler olarak mükellefiz. Çünkü her kimsenin dini tahsil ve yaratılışındaki nispeti ve yapısı gereği bu müçtehitler ve o sahabe-i kiram ve bu arifi billahların manasında ve denginde olamayabilir. Ancak ki ayet-i kerime bunu söylüyor. Efendi sen nereden çıkartıyorsun? Hak Teala ne diyor? Emir sahiplerine, sizden olan emir sahiplerine itaat ediniz. Emir nedir? Amirdir. Emir amirdir. Amir o emre vakıfiyeti ve vukufiyetiyle o yol doğrultusunda, o mana doğrultusunda, o furkaniyet doğrultusunda bizlere ancak o ilimde rasih olmuş sıddıklar, mukarrepler bu manada bizlere bu yola davet edebilirler. Allahu Teala Adem oğullarının kimini kimine üstün kılmıştır diyor Hak Teala. Kullarından dilediğine nimet ihsan eder. Bu nimet manevi bir nimettir. Evet, nimet sahiplerine itaat ve ittiba, enbiyaya itaat ve Habib-i Edib'le itaat olmakla beraber varisleri, mukarrepler, sıddıklar, sadıklar, salihler, Allah-u Teala bizim bunlara itaatimizi ve bizden olan emir sahiplerine ittibamızı ve tebeiyetimizi istiyor.